Evet, hayırlı sabahlar. Yılların kaptanıyla devam ediyoruz. Bizi bu sabah aldı. Tabii cuma yaklaşıyor. Hafta sonu geliyor. Arabada o biçim bir enerji var. Hava soğuk olabilir ama bizim depozito çalışıyor. Araba fırın gibi. Yılların kaptanı akşamı sabahı fark etmiyor. Hep gülüyor. Hep bu tebessümle. Evet Fethi amca, işler nasıl? Ne yapıyorsun? Ne var ne yok?
İşlerimiz iyi. Sağlığımız yerinde, gerisi hiç önemli değil.
Bu emekliler ne yapıyor emekliler?
Emeklilerin durumu iyi değil.
Niye?
Emekliler bekliyorlar.
Bekliyorlar mı?
Reisten çıkacak olan haberi bekliyorlar.
He.
Biz herkes %30 bekliyor.
%30.
Reisin verecek olduğu rakam önemli.
Evet, emekliler %30 bekliyor. SSK'lı çalışanlar ne bekler? Evet, emeklinin beklediği %30.
%30. Milletvekilleri beklediği %100.
Evet, görüyorsunuz bizim yılların kaptanı daha karanlık, emekliler evinde uzanmış sobasının başında.
Yatarken biz yollarda Direksiyon sallıyoruz.
Devam. Evet, herkese teşekkür ederiz. Hayırlı sabahlar, hayırlı işleriniz olsun. Yılların kaptanı yollarda devam.
Sağlıklı, güzel, mutlu günler diliyorum. Herkese iyi çalışmalar.